Da Balsu hissesine bakacağız. Balsu Gıda bildiğiniz gibi 2025 birinci çeyrekte %475 FAVÖK, %85 öz kaynak artışı yaptı. Bunu zaten uzun videoda anlattık. Balsu ile ilgili yeni arz olmuş bir şirket. Baktığınızda emeklilik fonları, yatırım fonları tahtada ve takasta çok böyle ön plana çıkıyor. Öyle ki %55'in malın %55'i bunlarda yani. Bunları anlattık uzun videomuzda. Şöyle bir teknik analize de bakalım. Teknik analize bakarsak halka arz edildiğinde maksimum 21 lirayı görmüş. Minimumda 13 liralara kadar gerilemiş. Yani bir şöyle bir genel olarak bir bakarsak şuradan şöyle ne kadar düşüş yapmış diye. Yani %34 düşmüş. Şu anda da yukarıya doğru hareketine devam ediyor baktığımızda. Şöyle biraz daha açayım ben. Görmüş olduğunuz gibi 18 lira 30 kuruşta güzel bir destek var. Ve aynı zamanda da o direnç. Şimdi kalıcı olursa 18.30'un üzerinde ikinci direnç 19 lira 52 kuruş. Daha da üstünde 21 lira, en üstünde de 25 liralar söz konusu olacak. Yatırımı olan bir firma, borçlu bir firma ama gerçekten riske atıp böyle Şili'de bile yatırım yapan bir firma. Onu da söyleyelim. İlgilisi için full analiz videosunu bu videoyla iliştiriyorum. Rasyonel Yatırım YouTube kanalında hepsini bulabilirsiniz. Dilerseniz kanalımıza abone olabilirsiniz. Ücretsiz. Birçok videoyu katılım olmaksızın, abonelik istemeksizin özel bir abonelik çekiyoruz. Bu Fibo'nun da sonu 44 lira Balsu için, Balsu Gıda için. Önümüzde fındık sezonu var. Bu adamlar fındıktan filtre falan da yapıyor. Yüksek teknoloji. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na da kabul ettirmiş kendini. Eğer fındık sezonu iyi geçerse kar marjı biraz daha artabilir Balsu Gıda'nın. Yani ilgililer videoda full analizi izleyebilir. Temel teknik takas full geçiyoruz biz videolarımızda. Öyle yarım yamalak bırakmıyoruz. Teknik analiz sadece yapmıyoruz. Bu short video olduğu için de böyle bu şekilde anlattık. Hepsi ve daha fazlası için Rasyonel Yatırım YouTube kanalını takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.